Kanalımdan herkese merhaba. Epey uzun bir zamandır video çekemiyorduk. Başka işlerimiz ve uğraşlarımız vardı. Bugün vakit bulduk ve bir video çekmeye karar verdik. Elimde şu şekilde buzdolabımın derin dondurucusuna üstüne fazla yük koymaktan çatladı ve bu şekilde tamamen ikiye bölündü. Bunu birbirine birleştirmenin tabii ki pek çok yolu var. Belki bununla alakalı birçok video denk gelen arkadaşımız olmuştur. Hangi yöntem iyi olur, hangisini kullanmalıyız? Onlardan biraz bahsetmeye çalışacağız. Şimdi bu projeyi biz bu şekilde Japon'la tutturabilir miyiz? Tutar. Ama üstüne binen yük miktarı çok fazla olduğu için işte kışlık meyveler ya da yazlık meyveler, işte üzerine ya et koyuyoruz, bir şey koyuyoruz. Bu bununla yaptığımız zaman bu yükü yine kaldırmaz. Yani arasına sıkıp tutmuş gibi gözükse de burası artık darbe aldığı için yine yük üzerine bindiğinde buradan çat diye gider. Sıvı Japon, tamamen sıvı Japon kullanılabilir. Hangi tekniği kullanırsanız kullanın, yapıştırıcı olarak söylüyorum tabii ki. Bu, bu yüke dayanmaz. Artık öyle bir zaman geldi ki ülkemizde tabii gidip bir şeyin yenisini alalım deme lüksümüz pek fazla kalmadı. Artık her şeyi yenilemenin derdine ve bu işlerden anlama mecburiyetine kadar geldik. Çünkü gerçekten yenisi çok pahalı. Kargosu şuyu buyu derken uğraşamıyoruz. Bakın elimde şu şekilde eski tip bir havya var. Yani vidalı kafasını çıkarıyorsunuz. Şu modelden bahsetmiyorum. Bununla bu projede verim alamayız. Yapacağımız işlem çok zor değil. Tabi elinde bu tip havya olanlar için pratik bir proje olabilir. Şu şekilde bir tarafındaki vidayı gevşettiğiniz zaman şöyle içerisindeki havya ucu çıkıyor. Biz burada ısıtma tekniğini kullanarak buralara yama yapacağız. Peki civatamız nasıl olmalı? Bakın şu şekilde kafası oval civatalar var. Bir de şu şekilde kafa kısmı tam civatalar var. İkisinin farkı ne? Şimdi bunda siz bunu buraya yerleştirdiğinizde diyelim ki şurada çiviyi ısıttığınızı farz edin. Bakın buradaki yüzey alanı buna tam oturmuyor. Yani çivi birazcık daha geç zamanda ısınıyor. Ama şunu denediğinizde bakın şöyle takayım. Bunda ise çivinin yüzey alanı buraya tam oturuyor. Bu da çivinin çok daha hızlı bir şekilde ısınıp buradaki kısma çok daha hızlı oturmasını ve iyi oturmasını sağlar. Ben bu projede şu şekilde minik çivilerden kullanacağım. Siz buna uygun ebatta çivi bulabilirsiniz. Tabii çivi çok kalın olmamalı. Sebebi şu.
Şimdi bakın buradaki belli bir duvar kalınlığı var. Sizin çivinin genişliği bu duvar kalınlığından daha geniş olursa, yani şu üstten diyelim ısıttınız, bu sefer çivi alttan çıkar. Mesela çok ince et duvar kalınlığı olanlar için şu şekilde zımba tellerinden kullanabilirsiniz. Çivi genellikle çelik malzemeden üretildiği için penseyle bunu kesme esnasında şu var ya arkadaşlar, acayip bir şekilde fırlar. Onun için yönünü kendinize ya da çocuğunuza doğru çevirmeyin. Bakın şimdi sese, bir yere çarptı gitti. Yani aşırı sert bir şekilde kesiliyor. Buna dikkat edin. Şu şekilde dümdüz hale getirmiş olduk. Şimdi buraya koyacağınız parça çok kısa olursa dediğim gibi üstten yük bineceği için çivinin bacakları şu kısımları tutmaz. Tutmayacağı için de çok hızlı bir şekilde ayrılmaya uğrar. Çivi bulamıyorum diyenler varsa da şu şekilde bakın, bir buçukluk elektrik kablosu, bunu soydum. Neredeyse bu çiviyle çapı tamamen eşit. Çiviye göre avantajı ne? Dezavantajı ne? Avantajı çok daha hızlı ısınır. Bakır çok iyi bir iletkendir. Dezavantajı ne? Çivi gibi çok sert değil. Bakın mukavemeti çok düşük ama çivinin mukavemeti çok daha iyi. Bunu elle bükme şansınız yok. Peki hangi yönden ısıtma işlemi yapacağız? Şimdi burası düz kısım. Yani ağırlık buradan binecek. Çünkü gerilme burada olacak. Yani üstten koyduğumu düşünün. Şu şekilde gerilme altta olacağı için çivileri ya da uygun metal malzemelerinizi buralara uygun sıklıkta yerleştireceğiz. Sizdeki civata daha uzun ya da daha kısa olabilir. Dert değil. Tamamen de oturabilir. Benim civata uzun olduğu için tamamen içine girmedi. Tutturup sabitlerseniz açılma şansı kalmaz ve arası daha iyi sıkışmış olur. Bakın. Şimdi şöyle bir şey daha yapıp olayı iyice süper hale getireceğiz. Şimdi bu çivi buradan gerneştiğinde çıkmak isteyebilir. Plastik kelepçeyi üzerine iyice örtü gibi kaplattırıyorum. Şimdi bir de bakırla deneyelim. Çivide tabi ısınma biraz uzun sürüyor. Evet, bakırda çok daha hızlı gömüldü. Bunu tecrübe ettim.
Yani plastik olarak bunu kullanmanız şart değil. E, bundan çok kötü bir koku gelmiyor. E, biraz da pratik oluyor işin aslı. İncecik buraya koyup daha rahat uygulayabiliyorsun. Bakın bu da diğer yüzü. Herhangi bir şekilde çivi bu tarafa geçmedi. Son hali bu şekilde. Atabildiğim her yere atmaya çalıştım. Dediğim gibi bakır kabloyla çok daha iyi. Geriden de şu şekilde gözüküyor. Şimdi çeviriyorum. Bakalım işe yaradı mı yaramadı mı? Şimdi bastıracağım, bastırmaya korkuyorum. Elimde kalır diye. Ah. Vallahi şu an ne kadarlık kuvvet uyguluyorum bilmiyorum. Çok da fazla kurcalayıp patlatmak istemiyorum. Tabii ki profesyonel hali gibi kesinlikle olmaz. Bunun taşıyacağı yük miktarı bellidir. Yani bunun üzerine siz on kilo yük koyarsanız dediğim gibi işte bu, bu hale geldi. Yani çok fazla yük koymamak lazım. İş görür mü? İş görür gibi görüyor. Gittiği yere kadar bunu götüreceğiz. Umarım faydalı video olmuştur. Siz de bu ve buna benzer projelerinizi bu teknikle ürünlerinizi kurtarabilirsiniz diye düşünüyorum. Bugün de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.